Bir kalıp düşünün, tam altı farklı anlama gelsin. Aynı kelimeyi kullanacağız ama bağlamına göre altı farklı anlama gelecek. Blow up phrasal verb'ünü öğreneceğiz. Gelin anlamlarına bakalım. Arkadaşlar, blow up'ın en çok kullanılan anlamı ve ilk anlamı patlamak demek.
We were trying to blow up the school.
Patlatmak anlamına geliyor. Şimdi bunun Türkçesine az sonra bakacağız. İkinci klibe geçelim. Bir şeyin birdenbire hızlıca büyümesi, birdenbire popülerleşmesi. Bu gibi durumlarda da blow up kullanırız. Hemen ikinci klibi izliyoruz.
Blow up. Okay? We're about to blow up bigger than ever before.
Şimdi üçüncü anlama geçeceğiz üçüncü kliple. Bir şeyin başarısız olması, bozulması, kötü gitmesi anlamında da kullanılıyor. Şimdi gelin üçüncü anlamını izleyelim.
You have blown up your fucking life!
Hayatını patlattığın anlamına gelmiyor herhalde burada. Burada da dediğim gibi üçüncü anlamıyla kullanılıyor. Şimdi gelin bunların Türkçelerine bakalım. We were trying to blow up the school. Ne yapıyorlarmış? We were trying. Deniyorduk. Ne deniyorduk? To blow up the school. Okulu patlatmayı deniyorduk. Bu kadar basit. Okay, we're about to blow up bigger than ever before. Şimdi önce bir şu en sondaki kalıba bakalım. Bigger than ever before. Daha önce hiç olmadığı gibi. Daha öncesinden çok daha büyük demek. We're about to blow up. Patlayacağız, ünleneceğiz demek. Burada gidip de boom olan bu birinci örnekteki patlama değil. Mesela bir şarkının patlaması gibi. Bir videonun, bir filmin çok izlenmesi, çok patlaması gibi. Şimdi üçüncü cümle. You have blown up your fucking life. Şimdi hayatını patlattığın gibi bir tabir var mı? Yok. Burada bir şeyin bozulması, bir şeyin çok kötü gitmesi anlamı var demiştik. Hayatını mahvettin demek. Bir diğer üç anlamı var ama video çok uzun oluyor. Onları da açıklamaya yazacağım. Altı anlamın tamamını da açıklamada görebilirsiniz. Dizi film kesitleriyle İngilizce öğrenmek dikkatinizi çekiyorsa, beni desteklemek istiyorsanız takip etmeyi düşünebilirsiniz. Teşekkürler.